Kıymetli basın mensupları, ekran
DEVA Partisi Sözcüsü İdris Şahin, partisinin genel merkezinde düzenlediği basın toplantısıyla gündemi değerlendirdi.
sizlerle çok önemli gündem maddelerini paylaşmak için
Şahin'in gündeminde on elçi meselesi, otuz altı saatlik nöbet sonrası geçirdiği kaza sonucu hayatını kaybeden asistan hekim ve partisinin teknoloji alanındaki eylem planı vardı.
Büyükelçiler hadisesi, Türkiye'nin gri listeye alınmasının fiili ve hukuki süreçleri, Deva Partisi'nin saha çalışmaları ve teşkilatlanmasında gelinen aşama, asistan doktorların çalışma koşulları, TÜGVA ve yaklaşan Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri ele alındı. Büyükelçilerin kendi ülkelerinin görüşlerini aldıkları talimat üzerine veya talimatsız kendi iradesiyle Dışişleri Bakanlığı nezdinde gündeme getirmeleri diplomatik teamüllere uygundur. Yalnız son olayda kamuoyuna açık yapılan ve Türkiye'deki yargı sistemini de hedef alan açıklamaları Viyana Sözleşmesi'nin kırk birinci maddesinde yer alan hususlara aykırı olmuştur. Buradaki yapılan açıklama usulen yersiz, içeriği bir o kadar da diplomatik teamüllere aykırıdır. Bu hususta en ufak bir şüphe yoktur. Lakin yangına körükle gitmek bizim dış politikamızda alışkanlık haline gelmiştir. Astarı yüzünden pahalı olacak şekilde şahsi ikbal değil, kamunun yararını düşünmek esastır. Dışişleri Bakanlığı'nda atılacak diplomatik bir adımla krizi çözme imkanı varken iktidarın en tepesinden verilen orantısız tepki nedeniyle ülkemiz büyük bir krizin eşiğinden dönmüştür. Gelinen aşamada büyükelçiler krizinin diplomatik yolla durdurulması memnuniyet vericidir. Krizin büyümesinin vahim sonuçları dışişleri bürokratlarının sağduyulu yaklaşımlarıyla durdurulmuştur. Bu arada keskin sirke küpüne zarar vermiş, vatandaşımız büyük bir ekonomik bedel ödemiştir. Buradan ülke olarak çok önemli sonuçlar çıkartmamız gerektiğine Deva Partisi olarak inanıyoruz. Batılı elçilerin açıklamalarına tepki koymak ve karşılık vermek elbette ki bağımsız bir ülkenin yapması gereken bir davranıştır. Lakin bu aşamaya gelmeden de ülke olarak kendi sorumluluklarımızı bilerek ve ev ödevlerimizi de yapmamız gerektiğini unutmamalıyız. Buradan hareketle Türkiye olarak ülkemizdeki yargılamalardaki hak ihlallerinin önüne geçmek, adil yargılanma ve adil karar mekanizmalarını işletmekle yükümlü olduğumuzu, Bu bağlamda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi öncesi bir mekanizma olan Anayasa Mahkemesi kararlarını tam olarak uygulamalı ve alt mahkemelerin adil kararlar vermesini sağlayarak vatandaşlarımızın haklarını Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde aramalarına yol açmamalıyız. Eğer bu alandaki zaafları ülkemiz aleyhine kullanmak isteyenler olursa ki her zaman olacaktır, onlara bekledikleri fırsat ve malzemeyi sunmaktan vazgeçmeliyiz.